Hello, herkese merhaba. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Her hafta Cuma günü saat akşam 7'de videolarımı YouTube'a yüklüyorum. Ve bu hafta Kurban Bayramı'na denk geldi. Şu an eğer videomu izliyorsanız Kurban Bayramı'ndayız. Şimdiden bayramınız mübarek olsun. Umarım sabahtan beri çok güzel bir bayramın birinci gününü geçiriyorsunuzdur. Açıkçası biz bu bayramda pandemiden dolayı yalnızız. Umarım siz ailenizle birliktesinizdir ve çok güzel bir bayram geçirmişsinizdir. Tekrardan bayramınız da mübarek olsun. Bugün başka bir Türkmence video ile yine karşınızdayım. Bundan önceki Türkmence videolarımdan bir tanesi tüm gün boyunca Türkmence konuştuğum vlogum. Buradaki linkten ona ulaşabilirsiniz. İkinci videom ise Türkmence hakaret kelimelerini açıkladığım, çok da eğlenceli olan ve çok güzel geri dönüşler alan bu, şuraya linkini bıraktığım diğer Türkmence hakaretler videom. Türkmence hakaretler videom Görevimiz Çeviri adlı bir serinin ilk videosuydu. Bugün de bu serinin ikinci videosu geldi. İkinci videomuzda Türkmence atasözlerimiz ve deyimlerimiz. Videoya tam başlamadan önce şundan bahsetmek istiyorum ki bir önceki videoda daha fazla, daha geniş bir kitleye yayılabilmek, daha geniş bir kitle tarafından görülebilmek amacıyla sizden videolarımı Instagram hesabınızda, Facebook hesabınızda, WhatsApp gruplarınızda, Viber gruplarınızda ve Telegram gruplarınızda paylaşmanızı istemiştim. Ve bunu gerçekten yapmışsınız. Çok teşekkür ederim. Video çok güzel bir şekilde yayıldı. Keza abone sayım da bu şekilde artmış oldu. Bu videoyu da yine böyle gruplarınızda yayınlarsanız çok sevinirim. Köklü bir kültürüz. Birbirinden ayrı bir sürü çok güzel atasözü ve deyimlerimiz var. Ama bugün size sadece toplamda 10 tanesinden bahsedeceğim. Daha doğrusu günlük hayatımda kullandığım 10 tanesinden bahsedeceğim. İçlerinde atasözü de var, deyim de var. Güncel hayatta kullandığım atasözü ve deyimlerden bahsetmek istiyorum ki zaten aslında bu serinin amacı Türkçe ve Türkmence'yi iyice böyle birbiriyle bağdaştırmaktı. O yüzden güncel hayattakileri kullanalım ki herkes çok daha iyi bir şekilde anlasın. Geçen videoda da favori hakaret sözcüklerim olduğu gibi bu videoda da iki tane favori deyimim var. Bunların ikisini de sona sakladım sizin için. Bunları görmek için videoyu sonuna kadar izleyin lütfen. 1. Deliye yel ver, eline bel ver. Cümlenin anlamı şu şekilde. Deli, deli, deliye yel ver. Yel rüzgar demek. Deliye rüzgar ver, eline de bel ver. Bel de kürek demek. Atasözü olarak baktığımız zaman birebir çevirisi şu şekilde. Ver coşkuyu. <laughs> Ne kadar gaz verirsen o kadar ilerler o insan anlamına gelir. Yani gaz ver, deliye de yeli ver. Artık her şeyi yapar o gazla, o coşkuyla. 2.
Tavuğun gözü küllüktedir. Aslında biz bunu cümle içerisinde kullandığımız zaman tavuğun gözü küllüktedir demeyiz. Direkt olarak gözü küllüktedir deriz. Tavuğun gözü küllüktedir aslında şu anlamda kullanılır. Bir insan hayatını her ne kadar iyi bir yönde ilerletirse ilerletsin, her ne kadar hayatı lüks, kaliteli bir yöne ilerlemiş olursa olsun her zaman gözü, her zaman içi o geçmişteki halinde, geçmişteki hayatında kalmıştır. Böyle durumlarda o kişiye gözü küllüktedir deriz. 3. Ne koysa o kazana, o gelir kaşığına. Cümle anlamı şu şekilde. Ne koyarsan kazana, o gelir kaşığına. Zaten bu şekilde cümleyi duyduktan sonra muhtemelen aklınıza direkt şu gelmiştir. Ne ekersen onu biçersin. Tamamıyla aynı anlamda. Ne yaparsanız karşılığında yaptığınız şeyin sonucuyla karşılaşırsınız. 4 numara. Burnuna yel girdi. Burnuna yel girdinin cümle anlamı burnuna rüzgar girdi, yani hava girdi anlamına geliyor ve bunun deyim anlamına bakarsak bir anda biri sinirlenir, bir anda sinirlendiği için burnuna yel girdi deriz. Burnuna yel girdi, bu işte şunu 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 yaptı gibi bahsederiz. Burnuna yel girdi yani tam anlamıyla sinirlenen insanlar için kullanılır. 5. Dünyanın kuyruğu uzundu. Dünyanın kuyruğu uzundu kelime anlamı olarak dünyanın kuyruğu uzundur. Bunun da birebir Türkçe karşılığı keser döner sap döner, gün gelir hesap döner. 6. Bu hamur daha çok su götürür. Bu hamur daha çok su alır. Birebir Türkçe çevirisi aslında budur. Tam olarak kullanılma anlamı da şu şekildedir. Mesela bir olay olmuştur ve daha o olay kapanmayacaktır. Daha o olay üzerine bir sürü şey gelişecektir. O zaman bu hamur daha çok su alır dersiniz böyle. Bu hamur daha çok su götürür. 7. Kızım oldu, günüm oldu. <laughs> Bunun birebir çevirisi şu şekildedir. Kızım oldu, kumam oldu. Anlamı olarak da böyle kendinize ait eşyalarınız vardır ama bir kız çocuğu dünyaya getirirsiniz ve o zamanla büyüdükçe sizin eşyalarınızı kullanmaya başlar. Sizin yaptıklarınızı yapmak ister, sizin yediklerinizi yemek ister, sizin kıyafetlerinizi giymek ister, sizin makyaj malzemelerinizi kullanmak ister. O yüzden kızım oldu, günüm oldu dersiniz. Kızım oldu, kumam oldu. 8. Daşın büyüğü yakından gelir. Birebir çeviri olarak taşın büyüğü yakından gelir. Şu anlama geliyor ki zaten çeviriden de anladığınız üzere hep en büyük zararı en yakın çevrenizden alırsınız. Çünkü en yakın çevreniz sizin bütün zaaflarınızı, bütün Dokunulduğu zaman çıldırdığınız noktalarınızı bilir. O yüzden genelde en büyük kötülük hep tanıdıklarınızdan, sevdiklerinizden, yakınlarınızdan gelir. Bu da bizim sözlerimizden bir tanesi. Daşın beyügü yaxınından geldi. Geldik şimdi iki tane favorime. 9 numara. Gözyaşı da borçtandı. Tam cümle çevirisi gözyaşı da borçlu anlamına gelir. Sen birine bir şey yapıyorsan, karşılığını alamıyorsan, birine bir şey veriyorsan ve bunun geri dönüşü olmuyorsa o noktada gözyaşı da borçtandı deriz. Geldik 10 numaraya. En favori atasözümüze. Bu gerçekten doğruluğunu bana Türkmence videolarımdan sonra beni kendi halkımın ne kadar çok desteklediğini açıklayan bir atasözü. Bu atasözümüz de şu: Daş yerinde ağırdı. Birebir Türkçe çevirisi taş yerinde ağırdır. Aslında buna çok benzer bir Türkçe atasözümüz var. Bu da her horoz kendi çöplüğünde öter. Bunun birebir anlamını biliyorsunuz zaten. Herkesin malının olduğu yerde veya herkesin çok sevildiği yerde sözü geçer. Kanalıma Türkmence video yüklediğim anda daş yerinde ağır olduğunu o kadar güzel gösterdi ki bütün Türkmen arkadaşlarım, bütün Türkmen kardeşlerim bana o kadar güzel destek verdiler, o kadar güzel sevgilerini bana sundular ki kanalım patladı diyebilirim. Videolarım çok güzel izlenmeye ulaştı. Yani daşın yerinde ağır olduğunu bu kadar net bir şekilde gerçekten açıklayamazdım, gösteremezdim. O yüzden şu an tekrardan bana destek veren herkesten çok teşekkür ederim. Herkesten değil, herkese çok teşekkür ederim. O kadar çok atasözümüz, o kadar çok güzel deyimimiz var ki burada size sadece 10 tanesini gösterebildim. Eğer tabii ki arzu ederseniz, devamını görmek isterseniz sizin için geri kalanlarını da yine bu Görevimiz Çeviri serisi adı altında, içeriğinin altında size sunmaya çalışırım. Türkmence videolarla ilgili çekmemi istediğiniz bütün video fikirlerini lütfen bana yorum kısmına yazın ki ben de benden ne tarz videolar beklediğinizi öğreneyim. Ona göre sizin için elimden geldiğince en güzel videoları hazırlayabileyim. O yüzden tekrar söylüyorum. Aklınızda herhangi bir fikir varsa lütfen onların hepsini bana burada yoruma yazabilirsiniz. Aynı zamanda bu fikirleri bana Instagram hesabımdan DM olarak da bana mesaj olarak atabilirsiniz. Instagram hesabımı da buraya bırakıyorum. @ipişi Instagram hesabıma geçebilirsiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz videomun başında da söylediğim gibi bir önceki videolarım gibi Instagram, Facebook, Viber, WhatsApp ve Telegram gruplarınızda, sayfalarınızda bu videoyu da paylaşmayı unutmayın lütfen. Desteğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.